Evet arkadaşlar, yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir şeyler yapacağız. Sihir numaraları böyle onlardan yapacağız. Ve bu arada şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü ne zamandır böyle uzun zaman içinde video atıyordum. Şimdi içimden geldi şöyle yakın bir zamanda video atayım diye. Öyle içimden geldi. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet, ellerimiz hazır değil mi? Sihirli ellerimiz. Evet, şimdi bunu böyle, şu numara var ya arkadaşlar, böyle alıyor falan böyle o oluyor. Bu numarayı herkes merak ediyor değil mi? Bazıları böyle yapıyor. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Anlamadım bu ne? Anlamadım ben de. Öyle yapılmıyor ama numara. Evet, bunu böyle şimdi. Bu sol elimiz. Burada da sağ elimiz arkadaşlar. Sağ elimizi sol elimizin arkasına böyle yerleştiriyoruz. Sonra da böyle böyle gidiyor gibi yapıyoruz. Sonrasında önünde böyle çekiyoruz. Hızlı yapıyoruz. Bakın şimdi. Böyle. Böyle. Giderken bunu çekiyoruz. Böyle oluyor gibi. Bilmeyenlere numarayı gösterin, şaşırsınlar ama söylemeyin. Evet. Böyle geldi böyle. Geldi böyle. Evet. Şimdi bunu birkaç kez tekrarladıktan sonra geldik. Şöyle bir numaramız var. Şöyle duruyoruz. Hani Hintler böyle yapıyor ya. İşte böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle açıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra şimdi böyle yaptım ya. Ters çevirdim ya. Olmuyor. O yüzden bir daha yapacağım. Böyle. Açtım. Kapattım. Böyle yaptım. Şimdi uzadı. İşte bunu demek istiyordum. Böyle. Şimdi dümdüz ya. Yine koydum yerine. Şimdi böyle aç kapa. Oy, <laughs> elim aç kapat. Böyle böyle uzun. Uzun ve uzun işte. Bilmem kaç fark var acaba. Kaç fark var acaba? Göremiyorum. Ha, göremiyorum. <laughs> Neyse. Diğer bir numaramız da şöyle herkesin yapmak istediği, merak ettiği klasik bir numara. Şöyle yapmaya çalışıyor ya hepimiz, böyle parmağı böyle bilmem böyle falan. Bazılarımız böyle iki parmakla yapmaya çalışıyor bilemedikleri için. Şimdi o bilemeyen arkadaşlarımıza göstereceğiz. Bilenlere de bir tekrar olsun. Şimdi sol elimiz, bu parmağı böyle yapıyoruz ya, bunu kapat böyle. Şimdi sonra sağ elimizi böyle böyle yapıyoruz baş parmağı mesela. Heh, tam şöyle, bunu da böyle tam getirdim hizaya. Tamam, böyle böyle Şimdi böyle yapacağım. Şunu böyle kapattık ya. Böyle kapattık. Anlamışsınızdır umarım. Şimdi bunu böyle geliyoruz. Böyle duruyor. Çıkartmış gibi. <laughs> Elimizi oynatıyoruz aslında böyle. Çıktı. Bakın çıkıyor, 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 çıkıyor. Nereye kadar uzuyor? <laughs> Bu arada o sırada baş parmak burada ya. Baş parmak nerede acaba diyoruz. Bu da sihirin içinde olduğu için bir sihir. Baş parmak yok oluyor. Bunu yapmak için baş parmağın yok olması lazım. Sessiz ormanlara gitmesi lazım. Neyse. Şimdi bunları içimizden böyle bir tekrar edelim. Hep birlikte hızlı hızlı. Hepsine beş defa. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir böyle bir, iki, uzadı yine. Evet, bunu aldık. Böyle yineden yapacağız. Uzadı üç. Tamamdır. Şimdi bunu da böyle yine dördüncüyü yapacağız. Böyle böyle. Evet, dördüncü de oldu. Şimdi yeniden böyle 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 çektik. Çıkardık. Uzun. Evet, şimdi bunları tekrarlayacağız son kalanını. Böyle. Böyle. Baş parmak gidecek şimdi. Hayır, baş parmak gidiyor, baş parmak gidiyor. Baş parmak gidiyor, baş parmak gitti, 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 gitti. on kez yaptım galiba. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kısa bir videoydu. Çünkü elimde üç tane sihir numarası vardı. Ve bunları da tekrarlayıp size öğrettim. Ve bunları evde sık sık yapıp arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar e, bu, böyle sihir videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız ya da başka güzel videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdaki beğen tuşu, abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.